Merhabalar herkese, hoş geldiniz. Evet, bugün sekiz Eylül Salı ve bugün gökyüzünde neler olacak onlardan kısaca bahsedeceğim. Ay Boğa burcunda başlayacağız güne. Yine maddi konular, parayla ilgili finansal işlerimiz veya gündemimizde olacak ve yine bugün güzel açılar var sevgili arkadaşlar gökyüzünde. Ayın önce Plüton'a, sonra Satürn'e, son açısı Satürn olacak bu arada on beş kırk beşte. E, güçlü destekli açılar yapacak ve on beş kırk beşten sonra ay boşluğa girecek. Bu saate kadar, günün bu saatine kadar gerçekten güç aradığımız, bir e, dayanak aradığımız işimiz için çok önemli bir yerleşim. Özellikle Satürn desteği demek, e, para desteği demek, güç desteği demek, önemli işlerimizde e, bazı yardımlar almak demek. Aile büyüklerimiz, e, evle, yerleşim yeri veya tapuyla önemli sözleşme imzalamalar için de yine güzel bir yerleşim olacak. Devlet dairesiyle olan e, işleriniz için yine aynı şeyi söyleyebilirim. Hem Plüton hem Satürn ikisi de aynı anda bu toprak üçgenini e, gerçekleştirdiği için Ay, Ay da Boğa burcunda, o da yine parayla ilgili e, konuları, bir de bize güven, e, güven duygusu aşılayan konuları e, biraz daha böyle yukarıya taşıyacak. Kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Ancak, ancak yine de e, bugün gece saatlerinde Neptün, Ay ve Neptün'ün e, yine uyumlu bir açısı var. Aslında güzel bir gün, yani tüm gün güzel bir gün. Biraz hani o Boğa burcunun vermiş olduğu rehavet, e, bir, bir ağırlık böyle üzerimizde olabilir. E, çünkü Boğa burcu biliyorsunuz hani e, daha bir konforu, rahatlığı, e, zaman zaman tembelliği de temsil eder, sever hatta. Burada üzerimizde böyle bir rahatlık, e, bir uyku hali, bir yeme iştah konusunda fazlalık yine fazla olacaktır bugün boyunca. Ve gece saat on ikiye kadar Ay Boğa burcunda ve boşlukta ilerleyecek. Yani gün boyu maddi konularda hem destek alacağız hem de belki zaman zaman zorlanacağımız bazı durumlarda söz konusu olabilir. Yine Merkür terazide olduğu için Venüs'ümüzün de Aslan burcunda olduğunu unutmayalım. Günlük işlerimizi yürütürken kurduğumuz temaslarda, hani iletişimlerde daha nazik, daha kibar, daha saygılı, biraz daha otoriteyi ilgilendiren konularda daha diplomatik e, davranacağız. Öyle konuşacağız. Karşımızdakiyle e, aramızdaki iletişimi sağlarken bu çok önemli bir e, etkileyici bir faktör olacaktır. Düğümlerimizin bugün e, açıları yine İkizler Burcu'ndaki kuzey düğüm burada e, eğitimle, özellikle gece saatlerinde eğitim, e, seyahat, kısa seyahatlerle ilgili konular, Öğrenmek, dijital konular, internet, e, telefonlar gibi böyle elektrik, elektronikle ilgili cihazların da yine bir gün sonrasına e, çok önemli şekilde gündemimize yer alacağını söylemek istiyorum. Çünkü Ay İkizler Burcu'na geçecek gece saat on ikiden sonra. Bu da zihinsel olarak aktif bir e, zihin verecek, iletişimi güçlendirecek, düşünceler aklımızda çok fazla böyle e, gezecek. Üstelik de Merkür'le de bir açısı olacak. E, haftalık yorumlarda da bahsetmiştim. Çarşamba günü özellikle görüşmeler, konuşmalar, açıklamalar, yeni düşünce ve fikirleri beyan etmek için harika bir gün. E, bugünden bunu tekrar size söylemek istiyorum. Ayın Merkür'le çünkü uyumlu bir açısı olacak. Üstelik Merkür'le Venüs arasında da e, dengeli bir e, birkaç gün şu an hala devrede. Yine bu da aslında ilişkilerimize denge kurmamızı e, kolaylaştıracak bir açıdır. Yine estetik ve e, sanatsal konular için de oldukça verimli bir yerleşim e, olacaktır. Bugün de bu şekilde bunu unutmayalım ve yine aslında yine hem ortaklıklar, ilişkiler e, ve mahkemelerle ilgili konuların da bugün çalışabileceğini e, ve yine ekstrada e, finans sektörü, döviz e, ve altın gibi hani para piyasalarıyla da ilgili e, gelişmeler e, bugün olabilir. Venüs'ün Aslan Burcu seyahati boyunca bunu zaten yaşayacağız. Onun dışında genel olarak güzel bir gün, toprak enerjisi çok yüksek, maddi manevi güven ve huzur, aradığımız o huzuru ve desteği de aslında bulacağız. Bugünleri iyi değerlendirelim. Bugünlerde yaptığımız anlaşmalar, imzaladığımız herhangi bir anlaşma, bir konuda verilen sözler mesela daha kalıcı olacaktır. Bu Güneş'in ve Satürn'ün, Plüton'un aynı zamanda Ay'ın da tetiklediği bu toprak üçgeni bize bu büyüme fırsatını veriyor. Çünkü Jüpiter'i de buraya katarsak herhangi bir yaptığımız işte, başladığımız, giriştiğimiz konuda daha hızlı ve kalıcı ve emin adımlarla büyüme fırsatı verecek. Genel olarak güzel bir gün. Çarşamba günü için de şimdiden bunu söylüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.